Merhaba.
Merhaba.
Oynayalım mı?
Hadi oynayalım.
Ama donmuşsun.
Ay evet, çok soğuk. Her taraf kar.
Evet.
Heh, şöyle duralım.
Evet.
Kar yağmasını seyredelim, değil mi?
Evet. Ama ben biraz kalkacağım.
Kar... Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Kardan adam yapalım mı?
Evet.
Hadi yap bakalım kardan adam. Evet, hadi bakalım kardan adam yapın.
Küçük bir kardan adam yapacağım.
Evet, çok güzel. Şu tarafa geçeyim bakayım nasıl yapıyorsun acaba. Hı. Çok güzel oluyor.
Ama ellerim dondu benim.
Ellerin mi dondu?
Evet. Sen, ben yaptım kardan adamı. Çok tatlı.
Evet, çok güzel oldu.
Ben gidip biraz daha kalkayım. Aa!
Ay çok güzel kar yağıyor.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Çocuklar çok oynadınız, üşüyeceksiniz.
Hayır, üşüyemez.
Aa, babaanne geldi bak.
Çok üşüyeceksiniz.
Hayır, ben buraya bir kardan.
Ben size gidip çorba pişireyim de ısının.
Tamam anne, babaanne.
Tamam mı? Çok kalmayın ama.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hasta olursunuz.
Sıkamayız.
Hadi beş dakika sonra gelin.
Tamam.
Hadi bay bay.
Hı? Hı? Neydi? Na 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 ti la la.
Barbie dondu, dondu. Şu an her tarafını kar yaptım Barbie'nin.
Ben şuraya yatayım.
Yat bakalım. Bu soğukta uyuyacak mı yoksa Barbie?
Evet.
Aa.